Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, hayırlı cumalarınız olsun. Zilhicce-i Şerif girdi kardeşlerim. Buyuruyor ki: "Ve men tasaddaka fi hâzihil eyyâmil aşri bi sadakatin." Zilhicce'nin 10 günlerinde verilen sadakalar feke ennema tasaddaka enbiyaihi ve rusulihi. Sanki Allah'ın peygamberlerine, rasullerine yardım etmiş, destek vermiş gibi ecirlere nail olunur buyuruyor kardeşlerim. Biliyorsunuz bir Kur'an medresesi dikmek için bir arsa alacağız kardeşlerim. 18 günlük vaktimiz kaldı. Ayın 25'ine kadar geri kalan 4,5 milyonu tamamlamamız lazım. Kardeşlerim, orada mescidi olacak, namazlar kılınacak, sohbetler yapılacak, talebeler yetişecek, kalıcı sağlam bir bina olacak. İnşallah amel defterlerimizde açık kalacak. Vefat eden anne babalarınıza da niyet edin. Onların da amel defterleri açık kalsın. Orada yapılan faziletlerden onlar da hissedar olsun kardeşlerim. Her gören 50 TL, 100 TL, 150 TL, 200 TL durumuna göre bir sadaka çıkarsa, Cuma'nın sadakası, Zilhicce'nin sadakası, sadakayı cariye, amel defterlerimiz açık kalacak bir şekilde bir imkan kardeşlerim. Mutlaka açıklama kısmında derneğimizin IBAN numaralarını paylaşacağız. Oraya mutlaka durumunuza göre yardım edin kardeşlerim. Burayı 18 içine parayı toparlayalım, alalım. Aldıktan sonra sizlere tapularını paylaşacağız. Şeffaf bir şekilde vakfımızın üzerine alındığı yapım aşamaları, her şey sizlerle paylaşılacak kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri kuruş yardım edenlere iman selameti nasip.